Mesela ben uzun zamandan beri seni bir bezelye olarak görüyorum.
Bezelye mi?
Evet.
Neden?
Neden? Şimdi bezelye bezelyedir de ondan. Bezelyenin görüntüsüyle tadı aynıdır. Senin de görüntünle tadın aynı. Bilmem anlatabildim mi?
Çok iyi anlattın. Sen nesin peki pardon?
Ben nasıl anlatsam ki şimdi sana? Ben bir marulum. Marulun tadı öyle hemen anlaşılmaz.
Ya.
Onu katman katman açtıkça tadını çıkarırsın. Onun için de bir bezelye ile bir marul birlikte olamaz.
Ben bilemiyorum açıkçası. E benim sebzelerle aram pek iyi değil.
O konuda bana güvenebilirsin. Bak mesela bir bezelyenin yenebilmesi için çok iyi pişmesi gerekiyor. Marulunsa pişmemesi lazım. Bak sen bizim ilişkimiz boyunca hep benim pişip senin çiğ kalmanı istedin. Onun için de biz hiç mutlu olamadık. Bilmem anlatabildim mi?
Ee, biraz.